Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah diyerek yeni bir videoya başlıyorum. Evet arkadaşlar. Bugün yağmurlu bir gün. Allah tüm çobanlara kolaylık versin. Çok sıkıntılı bir gün bizi bekliyor. Davarı yeni çıkardık. Ormana doğru gidiyoruz. Bugün elimde aksiyon kamerası var. Diğer kamerayı almadım. Yağmur yağıyor çünkü. Islanma durumu var. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Hemen şu Zeynep'i göstereyim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar. Zeyne burada. Diğer köpeklerimiz de burada. Şimdi Zeyne neden davara gelmiyor? Onu size çok kez söyledim. Fakat şimdi de söyleyeyim. Davara böyle geliyor. Kısa süreli. Şimdi daha köyden yeni çıktık. Ama sonrasında hemen bırakıyor arkadaşlar. Bu arada yağmur hala yağdığı için ekrana yağmur damlası düşebilir. Yavrular burada. Keçiler bugün durmayacak. Gece de koyunda. Hadi oğlum. Hadi aslanlarım. İşte böyle böyle dövüşü öğreniyorlar. Bunlar birbirlerine mükemmel bir destek veriyorlar arkadaşlar başka köpeklere karşı. Gaddar da aralarına katıldı var ya. Üf. Köpek möpek hikaye. Oo, domuz gitmiş tam buraya beri. Domuz mu mal mı? Daha yeni gitmiş ama ha. O kadar da büyük ayak izleri. Bu nasıl bir domuzmuş lan böyle? Şuna bak. Neyse hadi görüşürüz. Zeyna ile Gaddar da yakıştı ha. Evet arkadaşlar. Yağmurda ıslanmayayım diye çizme giydim. Fakat yokuşu çıkamıyoruz. Yorucu olacak dedik. Harbiden daha beş yüz metre gelmeden bittik. De var hiç durmuyor arkadaşlar.
Sağ olsun abim de önünü geri almadı. Boştan yere şimdi bu yokuşlara çıkıyoruz. Çok sıkıntılı. Gel, gel. Gerçekten de yağmurda. Şimdi bir de üstümüzde o kadar yük aldık yani. Kıyafetler falan. Çizmeler zaten benden ağır. O yüzden kendim elli beş altmış kiloyum. Üzerimde <laughs> altmış kilo yük var arkadaşlar. Neden şu anda bitmiş durumdayım. Yola devam. Evet arkadaşlar. Yağmur yağarken terleyen tek insan çobandır herhalde. Bakın o kadar yoruldum ki şu anda köpekler, başka bir çoban var. Muhtemelen tartışıyorlar. Ses geliyor. Bizim mıstık da burada herhalde. Vallahi yorulduk arkadaşlar ya. Yağmurda çobanların işi hiç kolay değil. Gerçekten. Gel, gel. Bakın arkadaşlar. Zeynep'i görüyor musunuz? Bakın. Korkmuş kaçıyor, gördünüz mü? İşte size göstermek istediğim olay buydu. Oradaki dişiden korkuyor. Şimdi davara geldi ama e, dişiyi görünce kaçmaya geldi. Gel, gel kızım gel. Gel buraya. Hiçbir şey olmaz. Gel. Gel, gel, gel. Gel kızım gel. Gel. Gözü sürekli onda bak. Gel. Gel kızım gel. Yani sürekli de ben bununla ilgilenemem böyle ormanda. Hani tutup peşimde gezdiremem. Böyle bir şey mümkün değil. İşte sıkıntı bu. Yani o dişiye üstünlük kuramadığı sürece bu sürekli böyle kaçacak arkadaşlar. Hemen ansızın yakaladım. Bakın yanımdan doğru geldi. Neyse. Buralardayız bakalım. Biraz da sis çöktü arkadaşlar. Sis çöküyor hafiften. Evet arkadaşlar. Yağmur tekrardan şiddetini arttırdı.
Davara yetişmeye çalışıyorum. Vallahi köstebek gibi geride kaldım. Aynı lağım, lağım faresine döndüm. Islanınca. Zeyne geride kaldı arkadaşlar, muhtemelen gelmeyecek. Şu anda onunla uğraşamam çünkü acayip bir derecede kurt havası var. Yağmurlu, sisli. Davarla ilgilenmemiz lazım. Davar dağılıyor bir de. Neyse. Şimdilik görüşürüz. Rabbim yardımcımız olsun. Evet arkadaşlar. Davarda, koyunlarda bölünmeler oluyor. Allah çok sıkıntılı bir gün. Aşırı bir yağmur yağıyor. Şöyle hani belli oluyor mu bilmiyorum ama kamerada olduğu kadarıyla davar ormana çıktı. Dediğim gibi bizim Mustafa'nın koyunlarıyla karışmış şeyler. Koyunlar. Koyunun bayağısı geride kaldı. Mustafa onlara götüreceğim diye uğraşıyor. Davar ormana girmiş, sıkıntılı. Abim de uğraşıyor, biraz sinirlenmiş. Çünkü durmaz arkadaşlar yani aşırı derecede yağmurda dağılıyorlar. Çok sıkıntılı. Ha, şöyle kendimi göstereyim. Bakın kamera ıslanıyor arkadaşlar sürekli. Kamerayı siliyorum, tekrar ıslanıyor. Neyse, görüşürüz. Uludağ Kayak Merkezi. Anne kaydım lan. Eğleniyor muyuz gençler diyor. Anam anam anam. Ha. Lastiklerim de kış lastiği. Evet, davar geliyor. Hadi. Hava açtı lan. Vallahi hava sanki açtı gibi. Biraz güzel oldu. Evet. Tekrardan bir kayma. Haydi arkadaşlar, şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar. Güneş açtı dedik. Şu anda da yoğun bir sis tabakası geldi. Gördüğünüz gibi şöyle aşağı taraflarda fazla yok ama şu komple şu taraflar komple kapandı. Gök gürlüyor. Enteresan, hem sis hem gök gürültüsü. Ee, çok değişik bir hava oluyor. Ee, iki kişi olmamızın avantajı var. Abim ayrıyetten o da çok sıkıntılı bir bölgede, onun olduğu yer komple sis oldu. Vallahi inşallah bir kurttan kuştan bir sıkıntı olmaz. Allah'tan köpekler onun yanında. Ee, duruma göre bakacağız. Haberleşeceğiz. Şimdilik bizim burada durumlar böyle.
Evet arkadaşlar. Biraz olsun rahata erdik. Koyunları ayırdık. Mıstık götürdü koyunlarını. Yağmur da hafiften açtı ama yine kara bulutlar dolanıyor. Bakmayın kamerada öyle gözüktüğüne. Mıstık gitti arkadaşlar. Şurası bizim köy zaten, bakın. Minaresi gözüküyor. Evet. Köpekler abimin yanında. Benim yanımda köpek yok ama onun yanında olması iyi bir şey. Çünkü o tehlikeli yerlerde. Bizim o kadar değil arkadaşlar. Benimki zaten kontrol edebileceğim bir alanda olduğu için sıkıntı olmuyor. Evet. Bakalım. Daha buralardayız. Bizi neler bekliyor göreceğiz. Tepeden tırnağa ıslandım tabi arkadaşlar. Pantolon falan su kesildi. Ayaklarımın içine kadar gitti. Çizme giymeme rağmen. Neyse, yapacak bir şey yok. Ee, o kadar yağmuru yedik. Biraz da dut yiyelim değil mi? Hmm. Maşallah ne güzel tutmuş be. Harbi çok güzel arkadaşlar. Oğlum bu kamera niye böyle çekiyor ya? Bir saniye arkadaşlar. Evet. Çok aydınlık çekiyor arkadaşlar. Şu an sanki biraz oldu gibi. Bakın. Harbi çok güzel tutmuş ama tabi yağmur yıkayınca biraz tadı kalmıyor arkadaşlar. Şöyle elimin içine toplayayım biraz. İşte köyün en güzel yanı da bu zaten. Arkadaşlar. Kendin topla kendin ye. Şöyle yapalım. Vitamin vitamin. Artık akşama kadar acıkmam. Gerçi buradan az önce osurmuk böceğe gitti ama işte kokusu sinmemiştir. Evet. Birinin gözü kaldı.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Güzeldi. Açlı tut. O yüzden güzel. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar. Tekrardan yağmur başladı. Vallahi bugün yağmur duruyor, dinleniyor, tekrar yağıyor. Yağmurun yağması güzel bir şey. Yani bereket demek bizim için, çobanlar için aslında bulunmaz bir nimet. Ee, tabii yağmurun getirmiş olduğu kolaylıklar olsa da ilerleyen zamanlara doğru ee, gün içinde böyle yağarken bizim için de sıkıntı da oluyor arkadaşlar biraz. Hayvanları otlatması falan bayağı bir sıkıntı oluyor. Vallahi yine de buna şükür diyelim. Allah'a şükür. Şimdilik öyle çok bir sıkıntı yok. Yani en azından benlik bir sıkıntı yok. İnşallah abimlikte bir sıkıntı yoktur. Çünkü abimle biz ee, ayrı gidiyoruz. O ayrı bir mevkide. İnşallah bir sorun yoktur. Fazla telefonu da çıkartamıyorum ıslanıyor diye arkadaşlar. Kameramız su geçirmez. Ondan çok bir sıkıntı olmuyor. Ee, onun da ekranına düşüyor arada damla. Vallahi görüntü sıkıntılı çıkarsa kusura bakmayın. Yapacak çok bir şey yok. Beklemeye devam. Hayvanları otlatıyoruz. Ee, yine tekrardan buluşuruz arkadaşlar. Zaten yağmur böyle devam ederse birazdan e, eve doğru götürürüm hayvanları. Mecbur. Yapacak çok bir şey yok. Çünkü zaten ıslandık. Hayvanlar da hafiften doydu. Allah'a şükür ot var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu tarlada bizim burası. Ee, ekilmiyor arkadaşlar. O yüzden bir de arada bir yer. Tutuluk, çevresi tutuk. O yüzden ot var. Hayvanlar da doymaya başladı. Birazdan muhtemelen bir sıkıntı olmazsa koya doğru gideriz. Evet arkadaşlar, yağmur açacak diye beklerim. Dur ya, dur ya. Açmadı. Ben de koya getirdim artık hayvanları. Dur ya. Dur gel. Dur, dur, dur. Koya gelmiş bulunmaktayız. Hala gök gürlüyor. Bu sesi seviyorum. Rabbimin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Çatır diyor şöyle bir. Hadi gel. Evet arkadaşlar, köye geldik Allah'a şükür. Bir sıkıntı olmadan. Bugün de böyle geçti. Umarım sevebileceğiniz bir video olmuştur. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik size her zaman olduğu gibi en güvenilir yere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.